Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne ize şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zalle ve zlime ve zleme ve cehle ve yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke el-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Ölenin halini gizlemek, bu genelde yıkama ile alakalı. Yıkayan kimsenin yıkama esnasında onda göreceği hoşnut olmayacağı şeyleri, bunları yakınlarının hoşnut olmayacağı şeyleri ifade etmemesi, yani ölünün şahsiyetine zarar verecek, onu ardından laf söylenecek, dedikoduya mahal bırakacak şeyleri söylememesi. Ebu Rafi el-Eslem'den gelen bir rivayet, bu da Efendimiz Aleyhisselam azatlı kölelerinden Mevla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men gassele meyyiten feketeme aleyhi gafarallahu lehu erba'ine merraten. Ölüyü yıkayıp da onda hoşnut olmayan şeyleri görüp de aktarmayan, gizleyen kimse Allah onu 40 defa bağışlayacaktır. Demek ki ne kadar önemli ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah onu 40 defa bağışlayacak buyuruyor. Olabilir çirkin halleri ya ölüm esnasında farklı şeyler olabiliyor. Onları gören kimse bunları saklamasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istiyorlar. Ebu Rafi el-Eslem kimdir bu? Kıpti olduğunu belirtilen Ebu Rafi'nin Efendimiz Aleyhisselam'ın amcasının kölesiydi. Amcası Abbas'ın kölesiydi. Abbas onu Efendimiz Aleyhisselam'a hediye etmiş. O da Müslüman olunca Efendimiz Aleyhisselam onu hürriyetine kavuşturmuştur. Bir köleyi hürriyetine kavuşturmak ne demek? Şimdi o yanınızda kalıyor. Sizin artık hizmetinizde bulunması gerekmiyor. Hürriyetine kavuştu. Siz bir işçinizi, işçi düşünün. Sizin yanınızda yiyip içiyor ama size çalışmıyor. Hürriyetine kavuşturuyorsunuz. Yani Efendimiz Aleyhisselam ihtiyacı olduğu halde, hizmetinde bulunabileceği halde o sonuçta bir köle yani. Ama Aleyhisselam onu Müslüman olduğu için hürriyetine kavuşturuyor ve artık hürsün diyor.
<clears throat> Ebu Rafi'yi azat etti. Aleyhisselatü Vesselam onu azatlı cariyesi Selma ile evlendirdi. Bu evlilikten de Ubeydullah bin Ebi Rafi' dünyaya geldi. Ebu Rafi Uhud, Hendek ve sonraki gazvelere katılmış. Aleyhisselatü Vesselam'dan 68 hadis rivayet etmiş. Bunun bir tanesini Buhari, üç tanesini de Sahih Müslim'de bulunuyor. Diğerleri de Sünen kaynaklarımızda, Kütüb-i Sitte'de yer alıyor. Ebu Rafi Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra veya daha sonra Medine'de vefat etti. Allah kendisinden razı olsun. <clears throat> Cenaze namazı kılmak herhalde camilerimizin birçoğu mahrum bundan. Eskiden camilerde ne olurdu? Gasilhane olurdu. Aynı zamanda cenazeyi de orada kılarlardı ama artık mezarlıkların yanında bunlar yapılınca bir yandan iyi, bir yandan eksileri var. Eksileri nedir? Halkın birçoğu cenaze namazını görmüyor, cenaze namazına katılmıyor. Eskiden o mahallede olunca o mahalledeki en azından cenazeye katılıyordu. Öyle bir faydası vardı. Çünkü sevaptan mahrum oluyorlar.